Evet arkadaşlar, sezon on dokuz sonunda geldi. Beklenen Royal Pass'ımız da geldi arkadaşlar. Yeni sezon şimdiden herkese hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Videomuza da like'ınızı, beğeni, paylaşımınızı yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de kanalıma abone olursanız hepiniz canımsınız. Haydi bakalım yavaştan R P'ye doğru bir geçelim arkadaşlar. R P'mizin jeneriğini girişte izledik zaten. Çok güzel bir böcekler böcekler, hamam böcekleri hepsi var arkadaşlar. Bu sezon dolu dolu cidden. Haydi bakalım. Şimdi şöyle bir intro verelim alta. Müziksiz de yapamıyorum abi. Biliyor musun? Şuradan oyunun müziğini de verdim mi alta çok güzel oluyor bak şöyle. Ben anlatıyorum. O bahsediyor yavaş yavaş alttan. Evet arkadaşlar. Neyse dağıtmayalım konumuzu. Ben R P'mi açmadım. Sizlerle beraber açıyorum her sezonu, her sezon olduğu gibi. Söyleyemiyorum abi ya. Çok heyecanlandım. Çok güzel bir sezon. R P etkinliği vardı arkadaşlar biliyorsunuz. beş yüz yetmiş U C vesaire ve benzeri bir şey. Ona katıldık arkadaşlar biz. E, R P bir artı bin iki yüz U C diyor bu sefer. E, ne yaptı? bin sekiz yüz yapmadı bu sefer. otuz U C'de iademiz var. Şöyle direkt açıyoruz abi. Bu değil. Bunu bir geçelim. Ne yapıyoruz buna ya? Bunu tamamen unutmuşum. Evet. Elite Royal Pass satın alındı diyor kardeşim. Direkt. yirmi altı seviyede bizi gömşürdü. Al demeyelim arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım burayı. Royal Pass rozet rütbesi yükseldi diyor. Daha fazla R P puanı kazanmak için Royal Pass sistemine katılmaya devam et diyor. Tamam diyelim. Bu da yeni eklenen bir şey herhalde bu sezon. bir iki üç bir şeyler yazıyorsun. Burada neyimiz var? Ee, burası gene ödül sıralaması. Evet, burası R P Team etkinliği. Buradan da biliyorsunuz çok güzel bir etkinlik var. Yalnız şeyi bulamadım ya. E, iki haftalık görev açıyordu ya. Arkadaşlar ben onu bir bulamadım. Neredeydi o ya?
Neyse orayı bir geçelim. Evet şuradaydı. Geçmemize gerek kalmadı, buldum. Evet burayı da açıyoruz abi. Unutmadan. Şurada da iki tane kartımız var. Şu yazı giderse görüp alacağız. Evet aldık onu da. Çok güzel abi. Şimdi buradan bir hepsini al diyelim. U C olarak geri ödeme yap diyelim. Aynı seçimi tüm hepsi için uygula diyelim arkadaşlar. Tamam dedik abi. U C'yi seçtin diyor. Okey dedik. Evet. Bahçe gözlemci seti hamam böceği setine benziyor daha çok kardeşim. Evet, böceklerin kraliçesi Mini on dört desenimiz de çok şahane abi. Bildiğiniz yükseltilebilir bir silaha benziyor. Bunu da aldık arkadaşlar. Evet, hamam böceğinin <laughs> başlığı da geldi. Çok iyi. Akabinde bizlere sunduğu yine beş R P rozeti puanı kartı, e, kademe kartı çok önemli bir şey zaten arkadaşlar. Görev kartı. Bir de böyle bir şey gördüm. Yalnızca eğlence parkında kullanılan emoji diye bir şey de bu sezonla beraber herhalde bize eşlik ediyor. Daha önce görmedim. Eğer daha öncesinde de varsa yorumlarda bahsederseniz çok mutlu olurum. Kas gösterisi diye bir emojimiz, dansımız var arkadaşlar. Yine eğlence parkı emojisi veriyor. Bir tane daha puan koruma kartı vermiş arkadaşlar. Setleri gördük. Evet, e, sezon yirmi için yine beş yüz puanlık beş R P puan kartını da bizlere sunuyor. Onun dışında Böcek General diye bir dansımız var arkadaşlar. Vermiş olduğu avatar veriyor. İlk yirmi beşi, hatta ilk yirmi altıyı inceliyoruz şu an. Ee, Kehribar fosili demesi diyor arkadaşlar. Çanta dememiz var yine. Evet, Royal Pass avatar çerçevemiz de geldi arkadaşlar. S on dokuz. Tamam diyelim. Tebrikler, bahçe gözlemci setini açtın diyor. Tamam dedik abi. Maceraya çıkmayalım şu an için. Kaldığımız yerden devam edelim. yirmi yedide U C'mizi alıyoruz. Şu otuzdaki böcek şeklindeki çantaya abi inanılmaz seviyede bayıldım. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Sizlerin yorumu nedir bilmiyorum. Ama gerçekten müthiş bir çanta. Yine otuz seviye olduğumuzda böcekli bir paraşütümüz var. Böcek totemi paraşütü diye geçiyor arkadaşlar. Çok güzel. Böceklerden gidiyoruz abi bu sezon. Full böcekiz. Hepimiz bir böceğiz. Birer böceğiz abi. Kadim sarmaşık katlaması, kaplaması, katlaması yalnız. Kaplaması uçak desenimiz de var arkadaşlar. Odun kütüğü şeklinde olmuş. Üstü yosun tutmuş. Güzel. Uçak deseni de R P'nin verdiği uçaklar arasında sayılı güzellerden bir tanesi diyebilirim.
Yine kırk üçte U C'mizi alıyoruz arkadaşlar. kırk beş seviyede ee, Royal Pass açmayanların da alabileceği bir uzaylı desenli. Evet, üstünde yeşil uzaylı gibi bir şeyler de var abi. Aynen. Aynen öyle bir şey var. Kuru kafa mı, uzaylı mı? Uzaylı kafatasına benziyor ama bilmiyorum. U M P desenimiz var arkadaşlar. Onu bir geçelim. elli seviye olduğumuzda ise şık kedi seti diye bir setimiz var arkadaşlar. Başlık tabi yüz R P'nin başlığı. Setle alakası yok. Set gayet hoş bir setimiz arkadaşlar. İnce kesim, silim sevdiğimizden. Şöyle devam edelim. Yine elli üçte U C'mizi alıyoruz. Bu elli beşteki aynen şık kedi kulaklıkları diyor arkadaşlar. Bu setimiz böyle bir set. Nasıl uzaklaştırıyorduk bunu? Evet, böyle. Güzel bir set abi. Gerçekten kullanılır. Ben beğendim. elli yedide yine U C'mizi alıyoruz arkadaşlar ve altmışta böcek ilacı şişesine benzeyen bir bombamız var. Böcek katili el bombası diye geçiyor zaten. Evet, onun dışında altmış üçte U C'miz, altmış yedide U C'miz var. yetmişte kaskımız var. Bu yüz seviyeye uygun bir kasktı diye hatırlıyorum. Aynen, kask gerçekten güzel. Hani böyle Lucky Spin'lerde çıkan özel şeylere benziyor. P U B G Mobile bu sezon gerçekten cömert davranmış bizlere arkadaşlar. Onun dışında yetmiş üçte U C'miz var. yetmiş yedide U C'miz var arkadaşlar. seksende böceklerin kraliçesi dansı var. Güzel. Güzel bir dans. Anam yedi yalnız. Böceği yedi ve ağzını sildi. Şöyle yaptı abi. Ay. seksen üçte midem bulandı. seksen üçte U C'miz var arkadaşlar. Yine seksen beşte bir e, general avatarımız var. seksen yedi U C iadesi tekrar arkadaşlar. Ve beklenen A K M abi doksan seviyedeki A K M bir bakar mısınız? Bildiğiniz kendinden yükseltilmiş yedi seviye bir A K M. Efsane değil mi? Sarmaşık kaplı falan üstü. Çok iyi. Harikalar diyarı A K M diyor. Gerçekten de harika bir A K M olmuş. Ve şarjörü de renkli. Çok hoşuma gitti ya. Bayılıyordum işte bak. Şu A K M için bile R P açılabilir bu sezon arkadaşlar. doksan üçte U C'mizi iade alıyoruz. doksan yedide yine U C'mizi iade alıyoruz arkadaşlar. yüz seviyeye geldiğimizde ise bizden bir seçim yapmamızı isteyecek arkadaşlar. Bu sezon ee, başlarda değil de yine eski stil yüz R P olduğumuzda bizlere bir tane set sunuyor. Bir tanesi Böcek General seti. Bir diğeri ise Böceklerin Kraliçesi seti. Burada tercihiniz neyden yana olur hiç bilmiyorum. Benimki de ne olur bilmiyorum ama bu elflere benziyor birazcık yüzü.
Ee, Yüzüklerin Efendisi'ni izlediniz mi bilmiyorum. Orada elf savaşçıları falan vardı. Oradaki e, kahramanları andırdığı için buna biraz daha böyle bir maskesinden dolayı albeniliği var. Ama bu da öf denilen bir set yani böyle. Bayağı iyi. <laughs> Bayağı iyi. Valla yüz R P'ye doğru kanatları mı ne bu antenleri de oynuyor sırtında. Böcek antenleri. Hareket ediyor, çok güzel. Bunda da etekleri ifil ifil böyle. Böcek kanatları gerçi onlar. Evet arkadaşlar, onun dışında gelirsek görevlerimiz mevcut. Şurada e, çok eskilerde ikinci sezon muydu? Çift kuyruk saç deseni vardı arkadaşlar. Bu bizlere sunulmuş bin iki yüz U C karşılığında. Ve yine sekizinci sezonda mı dokuzuncu sezonda mı ne vardı? Şu erkek karakterlere takabildiğiniz sakal desenini tekrar buraya bin iki yüz U C ile alınabilir şekilde eklenmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sezon on üçün e, maskeleri, başlıkları var. Power Rangers sezonu gibi bir şeydi o sezondan arkadaşlar. Yine bunlar buraya eklenmiş. Yine burada daha öncelerde verilen dansları eklemişler. Yine maç finalinde M V P dansları var arkadaşlar. Evet, sezon on biri, sekizin, dokuzun, yedinin falan, bunların birçoğu bende olması gerekiyor diye düşünüyorum. Sandıklarda da arkadaşlar burada bu sefer değişik bir şey yapmışlar. Sandık seçmenizi isteyecek. Bir tanesi Casuslar İttifakı, bir tanesi Muhafız Gücü sandığı ama bu sefer sandıklarda tek bir sezona ait eşya bulunmuyor arkadaşlar. Ödül ön izlemesi dediğinizde mesela Casuslar sandığına baktığınızda sezon dokuz, sezon on bir ve sezon on üçü barındırıyor arkadaşlar. Zannettiğim üzere bunu seçtiğimizde mesela bu üç sezondan karışık bir ödül çekebiliyoruz arkadaşlar diye düşünüyorum. Hani mesela ayrıntıları da bu şekilde gözüküyor. Ama umarım gümüş parçacık, gümüş parçacık vesaire olmaz. Yine biz göremiyoruz şu an mesela ama umarım onları da eklemezler. Ki eklemediklerine göre muhtemelen çıkmaz. Olsaydı gösterirdi diye düşünüyorum. Demek ki bu kombinasyonlardan birini çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Diğer sandığımıza geçersek de burada muhafız gücü sandığımız var. Burada burası benim seçebileceğim diye düşündüğüm bir sandık. Çünkü burada sezon beşin Toros'u var abi. Ejder Avcısı. Bunu ben çıkartmamıştım. Çünkü sezon beşte R P açmamıştım diye düşünüyorum. Böyle açsaydım onu verirdim muhtemelen. Ama şu Batman setini andıran bir setimiz var ya arkadaşlar. Böyle başlığı iptal edemiyor muyuz?
Tüh, yapamadım. Şeyi gösterecektim size ama. Neyse, seti biliyorsunuz zaten. Batman'i andıran bir, bu da çok güzel bir setti abi. Ee, dediğim üzere sezon beş, sezon altı, sezon sekiz kombinasyonundan oluşan sandık var. Ama sezon sekizin birçok eşyası bende var diye düşünüyorum. Çünkü sezon sekizde bir tek yoksa yoksa şu yoktur. Bu da R P puanları puanıyla alınıyor diye hatırlıyorum. O yüzden bende yoktur ama onun dışındaki birçok şey var. Sezon sekizden verirse mesela sandık açtığımızda da üzülürüm yani. Öyle söyleyeyim. Burada tercih yaparken doğru seçin. Çünkü sandığı aç dediğinizde sizden bu şekilde işaretleyip, bakın şu şekilde işaretliyorum. İşaretleyip tamam demenizi istiyor ve değiştiremezsiniz tekrar arkadaşlar. Bütün oradaki efsanevi ve destansıları çıkartmanız gerekiyor sandığı değiştirebilmeniz için. Burası çok ince bir ayrıntılı dipnotumuzdu. Buraya atlamayın arkadaşlar. Burası önemli bir ayrıntıydı. Evet. R P'mizi de açtığımıza göre biz arkadaşlar şuradan aldığımız ödüllere bir şöyle bir benim üstümüze öf ağaç arkama saklanacak. Aman yarabbim. Lobi kadar bir şey oldum arkadaşlar. Yanımdaki takım arkadaşıma bir bakarsanız ne kadar bir şey olduğumu tahmin etmeniz zor olmayacaktır. Çok kullanacağım bir set değil ama çok minnoş bir set diyebiliriz buna. Burada neyimiz vardı abi? Süslememiz vardı. Bu süslemeyi kullanmam zaten. Bunun süslemesi mevcut. Şuradan mini'yi kullanırım ama öyle gözüküyor arkadaşlar. Mini'ye bir bakalım yakından. Evet, bende şu desen takılıydı. Şu yeni minimize geçebiliriz abi. Yeni mini bayağı mini. Bayağı iyi yani. Abi. Onun dışında ne aldık? Evet, şu emojiler eklendi. Demek ki daha önceki sezonlarda da varmış arkadaşlar. Bunlar eklenmiş direkt zaten. Evet, bir şu yok herhalde eklenmiş. Kullanacağımı sanmıyorum çünkü eğlence parkına çok girmiyorum arkadaşlar. Onun dışında da evet, şurada şeyimiz vardı. Bu kullandık mı biz? Evet, sezon on dokuz. Bunu da kullanalım kardeşim. Şöyle bir otuz birinci level'a da getirdik abi. Çok iyi. Kendimizi bir otuz artı bir seviye yaptık. Demek ki buradan çantamızı, paraşütümüzü falan vesaire alabiliyoruz. Oo, çok güzel. Mücevher böceği sırt çantası diyor. Çok iyi abi. Paraşütümüzü de aldık. Çantasına da bir bakalım. Hemen sırt çantası. Abi sırt çantası güzel ya.
Çantası gerçekten güzel. Hani bu setle olmaz da sırt çantası özünde iyi. Neyse arkadaşlar, yeni sezon bu şekilde. Ee, sizlerle beraber karşıladık yine her sezon olduğu gibi. Videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı arkadaşlar. Yorumlarınız varsa yorum kısmına yazmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünce dek kendinize de çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.